Şimdi gerekli yazılımları indirmeye başlayabiliriz. Ders boyunca iki şekilde ilerleyeceğiz. Birincisi, yeni başlayanlar için blok tabanlı kodlama kullanacağız. İkincisi, daha önceden yazılım bilgisi olanlar için C plus plus Arduino I D E'yi kullanarak kod yazacağız. Ee, ilki blok tabanlı kodlama kullanacak olanlar buradan bu siteden mblock nokta c c mblock indirmeleri gerekiyor. Tamamen ücretsizdir bu. Download sayfasına girdikten sonra aşağıya inip şurada Windows için mblock üç indir butonuna tıklayıp bunu indirebilirsiniz. C plus plus kullanacaklar için de Arduino I D E indireceğiz. Burada Arduino I D E'nin yine software kısmından aşağı doğru iniyorum. Şuradan Windows zip dosyası dedim. Ve şuradan da Just Download diyorum. Evet, uygulamaları indikten sonra bunların kurulumunu yapıp başlayacağız. Uygulamaları indirdik. Şimdi mblock kurulumuyla başlayacağız. Mblock Setup'ın üzerine çift tıkladım. Evet, buradan İngilizceyi seçiyorum. Şöyle şu tarafta dursun. Next dedim. Next, next. Masa üstüne kısa yol oluştursun. Install deyip kuruyoruz. Evet, kurulum işlemi bitti. Finish'e tıklayıp şimdi çalıştıracağız mblock'u. İlk başta bizi böyle bir ekran karşılıyor. Eğer kurduğunuz zaman mblock Türkçe olarak gelmezse şurada language olarak burada language kısmından tıklayıp Türkçeyi seçebilirsiniz. Şu an bende lisan Türkçe yazdığı için. Şimdi bunu inceleyecek olursak sol tarafta sahnemiz var. Burada bizim karakterlerimizle ilgili işlemleri yapabiliyoruz. Alt tarafta ekleyeceğimiz karakterlerin görüneceği alan var. Sol tarafta sahne ile ilgili, sahne dekoru ile ilgili ayarlamaları yapabiliyoruz. Orta kısımda kod bloklarımız var. Burada robotlar kısmında Arduino'yu programlamak için gerekli olan kod blokları var. Kod bloklarımızı da sağ taraftaki alana sürükleyip bırakıyoruz. Bu şekilde kodlama yapmış oluyoruz. Ee, ayrıyetten burada eğer herhangi bir kuklaya tıkladıysanız kılıklar olarak burada kuklanın kılıkları ile ilgili işlemler yapabilirsiniz. Ya da dekora tıkladıysanız, sahneye tıkladıysanız da burada yine dekorlarla ilgili işlemleri yapabilirsiniz. Sesler kısmında da herhangi bir sesi ekleyip çıkarabilirsiniz. İsterseniz bilgisayarınızdan bir ses seçebilirsiniz ya da mikrofondan kendi sesinizi kaydedip yine uygulama içine aktarabilirsiniz.
Üst kısımda bağlan kartlar ve uzantılar kısmında Arduino ile ilgili gerekli ayarlamaları yapacağız. Temel anlamda mblock bu şekilde. Şimdi Arduino I D E'yi kuracağız. İndirdiğim zip'e tıklıyorum. Bunu şöyle zip dosyasından çıkartalım. Evet. Klasöre çift tıkladım. Klasörü şöyle getirdim. Uygulamaya tıklıyorum. Ve direkt hazır halde şöyle bana geldi. Burada dosya kısmında genel işlemleri yapıyoruz. Yeni aç, kaydet gibi işlemler. Düzenle kısmında ekle, sil, kopyala, yazı tipi gibi ayarlamalar var. Bunlara zaten daha detaylı bakacağız. Taslak kısmında uygulamaları derleyebiliyoruz, yükleyebiliyoruz. Kütüphane ekleyebiliyoruz, e, library'leri kullanabiliyoruz. Araçlar kısmında da bizim burada kartlarımızı seçip Arduino'yu bağlayacağımız kısımlar var. Buralar önemli. Yardım kısmında yine bildiğimiz gibi uygulama ile ilgili yardım bölümlerinin bulunduğu kısım. Şimdi burada boş bir proje var. Tekrardan boş bir proje açmak istersek de dosyadan yeni deyip şöyle tekrardan yeni bir proje açabiliriz. Aynı anda iki projeyle de çalışabilirsiniz. Bunu kapatıyorum tekrardan. Şimdi burada iki tane kısım var uygulamayı ilk açtığımızda. Birisi void setup, birisi void loop. Burada birinci kısımda void setup kısmında uygulama çalıştığında gerekli ayarlamaları yapacağımız kısım burası. Burası sadece bir kez çalışan kısım. Uygulamayı çalıştırdığımızda burası bir kez çalışacak ve biz gerekli ayarlamaları burada belirtiyor olacağız. İkinci kısımda void loop kısmı. Burada sürekli çalışacak şeyleri bu alanın içine yazıyor olacağız ders boyunca. Temel düzeyde Arduino I D E'nin kullanımı bu şekilde. Dersler ilerledikçe daha detaylı bir şekilde kullanıp öğreniyor olacağız.